Sen biliyorsun değil mi beni? Biliyorsun değil mi delirdiğim zaman gözüm bir şey görmez. Bir daha ailemin etrafında dolaşırsan, yakınımdaki insanlara huzursuzluk verirsen, anlaşma manlaşma dinlemem, koparırım kafanı. Duydun mu lan?
Etrafım beni ırgalamıyor aslanım. Benim derdim seninle.
Cemre'den de uzak duracaksın. Uğraşma o kızla. Aramızda senin sandığın gibi bir şey yok. O benim sevgilim değil. Benim biraderimin nişanlısıydı o. Ayrıldılar artık. Ortak noktamız kalmadı. Bitti. Mahallemizdeki bir kız. Arkadaşımız olur yani. Korkutma kızı boşu boşuna.
Allah Allah. Sen ilk defa o kızı uğruna dövüşmüştün halbuki. Dün gibi hatırlıyorum. Kazanmayı öğreniyorsun.
Ben senin var ya. Alın lan şunu. O kız benim arkadaşım dedin lan.
Tamam, tamam. Öyle olsun.
Öyle zaten.
Benim için dövüş gerisi beni ilgilendirmez. Dövüş, kazan, babanın borcunu öde. He. Pazarlık yok. Para isterim diye tutturmak yok. Bunlar da anlaşma maddeleri koçum. Arada gönlümden ne koparsa veririm. Hadi git şimdi. Benden haber bekle. Yeri ve zamanı bildireceğim. Ne zaman arayacağım hiç belli olmaz. Her zaman dövüşecekmiş gibi hazır ol. Kendine iyi bak. Formunu koru. Kaslarını kuvvetlendir. Problem yaşama. Dövüşmen tehlikeli biliyorsun. Ayakta kalabilirsen ne ala. Yok eğer ölürsen ne yapalım? Takdiri ilahi. <laughs> Nereye gidiyorsun? Yol parası vereyim.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu.